Merhaba Gelecek Yolculuğu ailesi. Bugünkü videomuzda belki de hepimizin merak ettiği bir konuya derinlemesine bir bakış atacağız. Biyolojik yaşlanma sürecinin yavaşlatılması mümkün mü? Modern bilim, yaşlanmanın kaçınılmaz olduğunu kabul etse de bu süreci yavaşlatmanın yollarını bulmak için büyük ilerlemeler kaydetti. Gelin bu büyüleyici konuya birlikte göz atalım ve biyolojik yaşlanmayı yavaşlatmanın en etkili yollarını keşfedelim. Yaşlanma, yaşamın doğal bir parçası olarak kabul edilir. Ancak bu sürecin nasıl işlediğini ve nasıl yavaşlatılabileceğini anlamak, sağlıklı ve uzun bir yaşam sürdürmek isteyen herkes için önemli bir konu. Hücresel düzeyde yaşlanma, genetik ve çevresel faktörlerin bir kombinasyonu sonucu gerçekleşir ve bu süreç D N A hasarından hücresel enerji üretimindeki aksamalara kadar çeşitli mekanizmalarla hızlanır. Yaşlanmanın nedenlerini anlamak için geliştirilen teoriler bu süreci yavaşlatmanın da yollarını açar. Genetik programlama teorisi. Harvard Üniversitesi'nden bilim insanları telomer uzunluğunun yaşlanmayla doğrudan ilişkili olduğunu gösteren çalışmalar yaptı. Telomerler hücre bölünmesi sırasında kısalır ve bu kısalma yaşlanmayı hızlandırır. Bir örnek olarak yaşlanmayı yavaşlatan bir genetik mutasyon taşıyan İtalyanların yaşadığı Acciaroli köyünde yapılan çalışmalar, ortalama yaşam süresinin çok daha uzun olduğunu gösterdi. Serbest radikal teorisi, Doktor Denham Harman tarafından bin dokuz yüz elli altı yılında ortaya atılan bu teori, serbest radikallerin hücrelere zarar vererek yaşlanmayı hızlandırdığına işaret eder. Serbest radikallerin zararlı etkilerini azaltan antioksidan bakımından zengin beslenmenin uzun ömürlülüğe katkıda bulunduğu gösterilmiştir. Örneğin Okinawa, Japonya'da yaşayan insanların yüksek antioksidan içeriği olan diyetleri sayesinde dünyanın en uzun ömürlü insanları arasında yer aldığı bilinmektedir. Mitokondriyal teori, Nobel ödüllü bilim insanı Doktor Paul L. Modrich'in çalışmaları, mitokondriyal D N A'nın yaşlanma sürecinde kritik bir rol oynadığını gösterdi. Mitokondriyal fonksiyonların iyileştirilmesi, enerji üretiminde aksamalara karşı koruma sağlayabilir ve bu da yaşlanmayı yavaşlatabilir. Dengeli beslenme ve kalori kısıtlaması, National Institute on Aging, N I A tarafından yapılan bir araştırma, kalori kısıtlamasının insülin duyarlılığını artırarak ve oksidatif stresi azaltarak yaşam süresini uzatabileceğini ortaya koydu. bin dokuz yüz otuzlarda keşfedilen bu yöntem, hala biyolojik yaşlanmayı yavaşlatmanın en güçlü yollarından biri olarak kabul ediliyor. Örneğin Amerika'da yapılan kaloriye çalışması, kalori kısıtlamasının insanların metabolik sağlıklarını ve hücresel fonksiyonlarını iyileştirdiğini göstermiştir. Egzersiz. Mayo Clinic tarafından yürütülen çalışmalar, düzenli fiziksel aktivitenin mitokondriyal fonksiyonları iyileştirdiğini ve yaşa bağlı kas kaybını önlediğini göstermiştir. Örneğin Finlandiya'da elli yıl süren bir çalışma, düzenli egzersiz yapan bireylerin biyolojik olarak on yıl daha genç olduklarını ortaya koymuştur.
Genetik ve epigenetik müdahaleler, CRISPR Cas dokuz gibi genom düzenleme teknolojileri, yaşlanmayla ilgili genetik değişiklikleri hedef alarak potansiyel olarak yaşam süresini uzatabilir. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü, M I T tarafından yapılan çalışmalar, epigenetik modifikasyonların yaşlanma sürecini yavaşlatabileceğini göstermiştir. İlaçlar ve takviyeler, metformin, ileri yaşlardaki bireylerde yaşam süresini uzatabileceğine dair umut verici sonuçlar gösteren metformin, özellikle diyabet tedavisinde kullanılırken yaşlanmayı da yavaşlatma potansiyeline sahip olabilir. Rapamycin, Washington Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar, rapamycinin farelerde yaşam süresini yüzde yirmi beşe kadar uzatabileceğini göstermiştir. Resveratrol, Harvard Üniversitesi'nden Doktor David Sinclair, bu polifenolün sirtuin adı verilen uzun ömür genlerini aktive edebileceğini gösteren çalışmalara öncülük etmiştir. N A D plus prekürsörleri, N A D plus seviyelerinin artırılması hücresel onarım süreçlerini destekleyebilir ve mitokondriyal fonksiyonları iyileştirerek yaşlanmayı yavaşlatabilir. Bu konuda yapılan insan çalışmaları, özellikle yaşlı bireylerde N A D plus düzeylerinin artırılmasının olumlu etkilerini göstermektedir. Kök hücre tedavileri, mezenkimal kök hücre tedavileri, yaşlanma belirtilerini yavaşlatmada umut vadeden bir alan olarak öne çıkmaktadır. Örneğin Güney Kore'de yapılan bir çalışma, kök hücrelerin cilt yaşlanmasını yavaşlatma potansiyelini gösterdi. Telomeraz aktivasyonu, telomeraz enzimini aktive eden yöntemlerin telomer kısalmasını tersine çevirebileceği gösterilmiştir. Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma, telomeraz aktivasyonu sayesinde hücresel ömrün uzatılabileceğini gösterdi. Ancak bu yaklaşım kansere yol açma riski nedeniyle dikkatli bir şekilde incelenmelidir. Yaşam tarzı değişikliklerinin önemi. Gerçek hayat örneklerine baktığımızda sağlıklı bir yaşam tarzının biyolojik yaşlanmayı yavaşlatmada ne kadar etkili olabileceğini görüyoruz. İtalya'nın Sardunya adasındaki insanların uzun ömürlü olmasında stresin az, uyku düzeninin iyi, sosyal bağların güçlü ve beslenmenin dengeli olmasının etkili olduğu bilinmektedir. Ayrıca Nobel ödüllü Doktor Elizabeth Blackburn'un çalışmaları, sosyal ilişkilerin güçlü olmasının telomer uzunluğunu koruduğunu ve böylece biyolojik yaşlanmayı yavaşlattığını göstermektedir. Gördüğünüz gibi biyolojik yaşlanmayı yavaşlatmak sadece mümkün değil, aynı zamanda doğru adımlar atıldığında oldukça etkili sonuçlar doğurabiliyor. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek, düzenli egzersiz yapmak, dengeli beslenmek ve bilimsel gelişmeleri yakından takip etmek uzun ve kaliteli bir yaşamın anahtarları arasında yer alıyor. Umarım bu video yaşlanmayı yavaşlatma konusundaki sorularınıza yanıt bulmanıza yardımcı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gelecek yolculuğunda kalın ve sağlıklı kalın.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.